Gazze için bir şeyler yapabiliriz. Bu videoyu sonuna kadar izleyin ki yapacağımız şeyleri iyice anlayın. İşler çok kötü. Başım ağrıyor. Yorgunum. İnsanlar evlerini, yurtlarını kaybetti. Anneler, babalar evlatlarını birer birer kaybediyor. İnsanlar açlıktan eriyerek yaşıyor. Birçoğumuz ise hala kendi küçük sıkıntılarından dert yanıyor. Gazze haberlerini görünce kanalı değiştirmek yerine dur ve izle. Gazze haberlerini görünce hanımını ve çocuklarını çağır ve izleyin. Gazze haberlerini görünce paylaş ve yay. Gazze için ne yapabilirim diyorsan sana ilham olacak bir örnek var. O, Peygamber Efendimizin yanında şiirleriyle İslam'ı ve ümmetin sesini duyurmuş bir şairdi. Kalemiyle mücadele etti. Sözleriyle halkı cesaretlendirdi. Zulme karşı durdu. Filistin davası da böyledir. Sadece silah ve güçle değil, kalem, söz ve sanatla da sahip çıkılabilir. Kaleminle, çiziminle Filistin'in sesini duyur. Cihat bir tek kılıçla olmaz. Allah için gayret edin. Çocuklarınıza Filistin'i, Mescid-i Aksa'yı anlatın. Evlerinizde Kur'an okutun. Boykot da büyük bir güçtür. Örneğin bir market sahibi boykot ürünlerini dükkanına koymayarak etkili bir duruş gösterir. Ancak bu cesaret ve kararlılık ister. Filistin davasına sahip çıkmak yalnızca fiziki mücadeleyle değil, kalp, zihin ve sözle de mümkündür. Evlerimizde, okullarımızda, sosyal hayatımızda bilinç ve farkındalık oluşturmak, küçücük bir çaba bile ümmete ses olmak demektir. Allah hepimize bu gayreti göstermeyi ve ümmete katkı sağlayacak adımları atmayı nasip eylesin. Yani yapabileceğin şeylerden birisi, Filistin'den bahsetmek, onu unutturmamak ve sesini duyurmaktır.